Merhaba arkadaşlar. Bugün buz kırma oyunu oynuyoruz. Belki duymuşsunuzdur, evinizde vardır. Berra yırtmış kutusunu. Şimdi buz kırma oyunumuzu yapıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar. Yaptık buz oyunumuzu. Şimdi sırayla vuracağız. Ama iki tanesi eksik. Berra kaybetmiş. Neyse böyle de oynarız. İlk ben başlayabilir miyim Berra?
İlk ben.
Ne olur ilk ben başlayayım.
<laughs>
<laughs> Tamam. Sen hangi renksin?
Bunun.
Mavi mi?
Hı?
Tamam. Ben de Tamam, ben de beyazım.
Sen de beyazsın.
Başlıyorum. Al bakalım. Sen maviye vuracaksın. Dikkatli ol. Ya beyaza vurdun. Beyazım öyle kaldı.
Ya.
Ya beyazımı niye düşürdün?
<laughs>
Sıra beyazda. Şuraya mı vursam? Acaba kim kaybedecek? Berra beyaza vurmayacağım. Maviye vuracağım. Hadi kızım vur maviye. Berra hep beyazları düşürdün. Tamam.
Aa, beyazı düşürdüm.
Şuna vuracağım. Al bakalım. Aa, penguen de düştü. Neyse devam edelim gel.
Neyse şuraya koyalım penguende.
Tamam. Şimdi beyaza vuracağım. Dur daha düşürmedim. Al.
Hangisine başlayacağım?
Maviye vuracağım. Mavi senin. Pengueni yine düşürdün.
Dur anneciğim.
Neyse pengueni koyma. Düşüp duruyor Berra. Aferin, iyi gidiyorsun bakalım. Tamamen kimde yıkılacak? <gasps> Ay! Sen kazandın Berra. Sadece maviler kaldı. Evet.
Tekrardan yapalım.
Tamam. Tekrardan yapalım. Evet arkadaşlar yaptık. Tekrar oyuna başlayacağız. Berra sen hangi renksin?
Bunu.
O ne renk? Yine mi mavisin sen?
Hı?
Ben de beyazım. Evet hadi bu sefer sen ilk başla.
Otur bakalım.
Aa.
Aa, neyse olur öyle. Ver bakalım. Ben beyazdım. İyi. Hadi bakalım. Kız şu pengueni düşürüyorsun hep.
Penguen nereye gitti? Kadın bakalım buraya gitmiş.
Hı.
Pengueni koyalım şuraya atla. Ata.
Hadi anneciğim, hadi anneciğim. Aferin, sıra bende. Çok eğlenceli bir oyun. Yapması biraz vakit alıyor ama.
Şimdi bak oyunumuz var onda. İşte ben o
Ben mavi miydim, beyaz mıydım?
beyaz.
Yanlışlıkla maviyi düşürdüm. Al bakalım. Sen de maviydin.
Ya ne yaptın?
Ha yeter, yeter, yeter. Çok düşürdün. Bana taş kalmayacak. Şimdi hangi beyazı düşürsem, hangi beyazı düşürsem.
Penguen.
Şura tehlikeli değil. Şurayı düşüreyim. Al bakalım.
Penguen şurada şuradan sen penguen.
Penguen orada dursun. Hadi kızım.
O benim. O benim. Evet. Dışarıda üşümüş kalmış. O da benim artık. O da benim artık.
Aa, ya ne yaptın? Ya.
Şimdi yine yapalım.
Evet arkadaşlar. Siz de bu oyunu oynuyorsanız yorumlara yazın.
Geri yapalım.
Değişik oyun önerileri verin bizlere.
Gel yine yapalım anne.
Biz yine oyun oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Geri oynayalım.
Hoşça kalın.
Geri oynayalım ya.